Herkese merhaba çocuklar. Ben Osman Barak. Bugün 3. sınıflarda tek ve çift doğal sayılar işliyoruz. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle bir soruyla başlamak istiyorum çocuklar. Hangisi tek kalmış? Sizce buradaki çocuklardan hangisi tek kalmış? Yunus mu, Sümeyye mi yoksa Hüseyin mi? Yunus tek kalmış değil mi çocuklar? Çünkü Sümeyye ve Hüseyin ikisi birleşmişler ve bir ne oluşturmuşlar? Çift oluşturmuşlar. Yani ikisi arkadaş olup birleşmişler. Bir çift oluşturmuşlar. Peki Yunus ne olmuş burada? Yunus burada tek başına kalmış değil mi? Yani arkadaş bulamamış kendine. Yunus kaç kişi çocuklar? Bir kişi. O zaman ben bir sayısına buradan tektir diyebilir miyim? Bir sayısı da tektir diyebilirim değil mi? Peki Sümeyye ve Hüseyin kaç kişi? Sümeyye ve Hüseyin de iki kişi değil mi? Evet, iki kişiler. O zaman iki sayısına da ben çifttir diyebilir miyim? Diyebilirim değil mi? Geçtim bu sayfayı. Ne demiş bize burada Cemal? Birbirini tamamlayan veya aynı türden olan nesnelerden her birine tek denir. Birbirini tamamlayan iki tekten oluşan nesnelere çift denir. Hani çocuklar ben size az önce Sümeyye ve Hüseyin çifttir dedim ya. Aslında onlar ayrı ayrı, onlar da tek. Ama ikisi birleşiyor. Yani iki tane tek birleşiyor. Bir çift oluşturuyor. Ama Yunus neydi? Yunus direkt tekti zaten. Bakın burada yine tekrardan anlatayım bunu. Şimdi aslında bak burada iki tane kafa birleşmiş. Bir ne oluşturmuş? Çift oluşturmuş değil mi? İki tane olduğu için. Yani yalnız başlarına kalmamışlar. Burada bir tane var. Bu da tektir. Şimdi aslında buradaki kafalar da kendi içlerinde birer tek ama ikisi işte böyle birleşince, ikisi arkadaş olunca çift oluşturuyor. Tamam mı çocuklar? Geçtim bu sayfayı da. Ne diyor bize burada Hello Kitty? Sayıları ikişerli gruplayarak sayının tek veya çift olduğuna karar verebiliriz. Evet çocuklar, sayıları modelleyip ikişerli şekilde grupladığımız zaman o sayının tek ve çift olduğuna karar verebiliyoruz. Mesela buradaki 11 sayısına bakalım. Ne diyor bize? İkişerli şekilde grupla diyor. Gruplayayım. Bu ikiliyi aldım, grupladım. Bunları aldım, grupladım. Bunu grupladım. Bunu grupladım. Bunu grupladım. Sonda bir tane kaldı. Bunu gruplayacağım herhangi bir kutucuk daha yok. Bu nasıl kaldı? Tek kaldı değil mi? Tek başına kaldı. Bu tek başına kaldığı için işte çocuklar bu 11 sayısına biz tek diyoruz. Şimdi 16 sayısına bakalım. Yine ikişerli şekilde gruplayacağım. Grupladım. Grupladım.
Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Peki çocuklar yalnız başına kalan herhangi bir kutucuk oldu mu grupladığımda? Olmadı değil mi? O zaman biz bu sayıya ne diyebiliriz? Çift deriz. Çünkü bütün kutucuklar çiftini bulmuş. Bak hepsi ikişerli şekilde. Yani çift şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Geçtim burayı. Peki burada aklınızda şöyle bir soru beliriyor mu sizin? Peki ya sayı çok büyükse? Yani az önceki sayılar 11 ve 16 küçük sayılardı. Hani ben bunları modelleyerek gösterebiliyordum. Peki sayımız bizim mesela 400 gibi büyük bir sayıysa çocuklar. O zaman ne yapacağım? 400 tane kutucuk mu çizeceğim? Bu çok zor olur değil mi? Peki ya ne yapacağım? Geçelim bakalım diğer sayfada ne demiş bize. Ne demiş bize burada bilgiç? Bir doğal sayının tek mi yoksa çift mi olduğunu anlamak için birler basamağındaki rakama bakarız. Tekrar ediyorum. Bir doğal sayının tek mi çift mi olduğunu anlamak için birler basamağındaki rakama bakarız. Birler basamağındaki rakama bakalım. Bu 61 sayısının birler basamağındaki rakam kaç? 1. Birler basamağına baktıktan sonra ne yapacağız çocuklar? Bu rakam tekse sayı da tek. Bu rakam çiftse sayı da çift çocuklar. Bir rakamını ben direkt modelleyeyim. Bir tane kutucuk çizdim. Bu kutucuk tek başına mı kaldı? Evet, tek başına kaldı. O zaman 61 sayısına ben direkt ne diyorum? Tek diyorum çocuklar. Gelelim buradaki 76 sayısına. Nereye bakacağım? Birler basamağına. Birler basamağında kaç var? 6 var. 6 tane kutucuk çiziyorum. 2, 3, 4, 5, 6. İkişerli şekilde grupluyorduk değil mi? Kuralımız oydu. Grupladım. Grupladım. Yalnız başına kalan oldu mu? Hayır olmadı. Hepsi çiftini buldu mu? Buldu. Çift oluşturdu. O zaman bu sayı nedir? Bu da çifttir. 83'e gelelim. 3'e bakacağım değil mi? Çünkü birler basamağı burası. Birler basamağında 3 var. 3 tane kutucuk çizdim. 2, 3. İkişerli grupladım. Bakın buradaki yalnız kaldı. Buradaki yalnız kaldıysa tek kalmış oldu değil mi yani? Evet, o zaman 83 sayısı nedir? Tektir. 472 sayısına bakalım. 472 sayısının hangi basamağına bakacağım ben? Yine birler basamağına bakacağım bakın çocuklar. 2 tane 2 varmış birler basamağında. 2 tane kutucuk çiziyorum o yüzden. İkişerli şekilde grupladığımda burada herhangi bir yalnız kalan kutucuk oldu mu tek başına kalan? Hayır olmadı. O zaman bu 472 sayısı da nedir çocuklar? Çifttir. Geçtim bu sayfayı da. Çocuklar zaten biz hani sayının birler basamağına bakıyoruz ya. Birler basamağındaki rakamlar 0'dan 9'a kadar olan rakamlar değil mi? Ben bu rakamların tek mi çift mi olduğunu ezbere bilirsem sayının da tek mi çift mi olduğunu bir anda hemen söylemez miyim? O yüzden biz bu rakamların tek mi çift mi olduğunu hemen bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden de ezberleyeceğiz. 0 sayısı çocuklar. 0 tane kutucuk çizdiğimde yalnız başına kalan var mı? Hayır yok. O zaman 0 nedir? Çifttir.
İşte bundan sonra çocuklar çift tek çift tek çift tek şeklinde gidiyor. Yani 1 tek, o yüzden T yazıyorum. 2 çift, 3 tek, 4 çift, 5 tek, 6 çift, 7 tek, 8 çift, 9 tek. Çocuklar siz bunları kutucuk çizerek de aslında bulabilirsiniz. Ama artık pratik olsun diye bunları ezberlemeniz de gerekiyor. O zaman buraya tek rakamları yazalım. 1, 3, 5, 7 ve 9. Buraya da çift rakamları yazalım. 0, 2, 4, 6, 8. Yani buradan şunu söyleyebilir miyim çocuklar? Birler basamağında 1, 3, 5, 7, 9 varsa sayının o sayı tek. Birler basamağında 0, 2, 4, 6 ve 8 bunlardan herhangi birisi varsa o sayı çifttir diyebilirim direkt. Burada bir alıştırmamız var. Hemen bu alıştırmayı yapalım çocuklar. 45 sayısı. Nereye bakacağım? Birler basamağına. Birler basamağında kaç var? 5 var. 5 tek miydi, çift miydi? Tekti. Bakın direkt tek diyebilirim. 184'e geldim. Hangi basamağa bakacağım? Birler basamağına. Kaç var? 4 var. 4 neydi? Çiftti, o zaman sayımız da çift. 104 sayısına bakıyorum. Birler basamağına mı bakacağım? Evet. Kaç var? 4 varmış yine. 4 zaten neydi? Çiftti. 70'e bakalım. Birler basamağında kaç var? 0 var. 0 neydi? Çiftti. O zaman 70 sayısı da çift. 467'ye bakıyorum şimdi. Birler basamağına baktım. 7 var. 7 neydi çocuklar? Tekti. O zaman 467 sayısı da tektir. Burada bakın böyle kocaman bir sayı var. İşte 5, 4, 3, 0, 6, 7, 1 diye giden. Bak bu sayıda bile aslında çocuklar. Birler basamağına bakıyoruz. Kaç var? 1 var. 1 tek miydi, çift miydi? Tekti. O zaman bu sayımız da ne? Tektir çocuklar. 59 sayısına bakalım. Birler basamağına baktım 9 var. 9 tek sayı olduğu için 59 sayısı da tektir. 99'a bakıyorum. 9 tekti. O zaman yine birler basamağına baktım. 99 sayısı da tektir. 743 sayısına baktım. 3 tek miydi, çift miydi? Tekti. O zaman 743 sayısı da tektir çocuklar. Geçtim bu sayfayı da. Çocuklar dersimiz burada bitmiş. Son olarak size şunu söylemek istiyorum. Doğum yılınızın tek mi çift mi olduğunu aşağıda yorumlara yazın bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.